Anakondalar gezegendeki en büyük yılanlardan biridir ve ağırlık bakımından da birincidirler. Yetişkin bir anakondanın kütlesi bazen yüz hatta iki yüz kilograma ulaşabilir ve bu yılanların uzunluğu dört beş metredir. Tüm anakondalar arasında lider beş nokta yirmi bir metre uzunluğa ulaşan bir anakondadadır. Fakat bu unvanı yakın zamanda Amazon Nehri'nde bulunan daha büyük bir anakondaya vermesinin zamanı gelmiş gibi görünüyor. Bu bölümde size o yılanı göstereceğim. Görülmeye değer. Dünyanın en büyük anakondası. Dediğim gibi resmi olarak en büyük anakonda beş nokta yirmi bir metre uzunluğa ulaştı. Ağırlığı doksan yedi buçuk kilogramdı. Venezuela'da yakalandı ve bilim adamları gerekli tüm ölçümleri yaptıktan sonra yılanın rekor kırdığını ilan ettiler. Bununla birlikte birçok insan dünyada bilim adamları tarafından ölçülmeyen daha büyük anakondalar olduğuna inanmaktadır. Haklılar. Birkaç yıl önce Amazon Nehri'nde çekilen bir video internete düştü. Görüntülerde nehirde rafting yapan ve balık tutan balıkçılar görüyoruz. Bir noktada bir anakonda ile karşı karşıya geldiler. Balıkçılardan biri yılanın dikkatini çekmeye çalıştı ve bir kürekle dürtmeye başladı. O sırada yılan herkese ne kadar büyük olduğunu gösterdi. Görüntülerde gördüğünüz gibi yılan kocamandı. Çok uzun ve kalındı. Genel büyüklüğüne ek olarak şişkin karnına bakılırsa balıkçıların gelmesinden kısa bir süre önce iyi beslenmişti. Dev yılan ilk başta balıkçıları korkuttu ve ondan uzaklaştılar. Tabii ki yılan onlara zarar vermezdi. Çünkü anakondalar zehirli değildir ve karnı da aç değildi ama yine de böyle büyük bir sürüngeni rahatsız etmemek gerekir. Balıkçılar bir süre sonra saklanmaktan sıkıldılar ve tekrar anakondaya yöneldiler. Balıkçılardan biri kuyruğunu çekmeye başladı. Yılanı su üzerinde kaldırmaya ya da tekneye sürüklemeye çalışıyordu. Neyse ki ya da ne yazık ki başarılı olamadı. Çünkü yılan çok büyüktü. Dev yılan karşılık vermedi ve öylece yüzüp gitti. Peki ya büyüklüğü? Balıkçıların özel ekipmanı olmadığı için elbette ölçüm yapamadılar. Ama görünüşe göre yılan Venezuela'daki rekortmenden daha büyüktü. Görünüşe göre uzunluğu beş metreyi aşıyordu ve en az yüz kilogram ağırlığındaydı. Bu yüzden birçok insan balıkçıların dünyanın en büyük anakondasını bulmayı başardıklarına inanıyor. Belki bir gün bilim insanları bu yılana rastlar ve, ve ölçülerini kaydetmek için gerekli ekipmanı getirmiş olacaklar. O zamana dek beklemek zorundayız. Bu arada balıkçılara gelince bu video onları ünlü yapsa da yetkililerin dikkatini çekti. Devlet balıkçıların yılana bu şekilde davranmasından hoşlanmadı ve çevreye zarar verdikleri için para cezasına çarptırıldılar. Bu anakondanın tam olarak ne kadar büyük olduğu veya bugün hala hayatta mı yoksa ölüm olduğu bilinmiyor. Ama kesin olan bir şey var. Sıra dışı ve şaşırtıcı bir yılandı. Gezegenimiz başka sıra dışı ve ilginç yılanlarla da doludur. Bizi izlemeye devam edin. Çünkü bu videonun ikinci bölümünde size kesinlikle şaşırtıcı, sıra dışı ve hatta garip yılanlar göstereceğiz. Devam edelim. Chrysopelea.
Bu yılanların adı biraz sıkıcı, değil mi? Neyse ki bir isimleri daha var. Uçan yılan. Bu isim onları tam olarak tanımlıyor. Gerçekten uçabiliyorlar. Bu olağan dışı yılanlar Güney ve Güneydoğu Asya ormanlarında yaşıyor. Ağaçlar arasındaki mesafeyi hava yoluyla kapatmayı tercih ediyorlar. Uçuştan önce sürüngen bir dalın sonuna kadar sürünüyor ve J harfine benzeyecek şekilde sarkıyor. Yönünü seçtikten sonra kuyruğunun dalda kalan kısmıyla kendini iterek uçmaya ve sanki yerde sürünüyormuş gibi kıvrılmaya başlıyor. Uçarken yılanın normalde yuvarlak olan gövdesi dikkat çekici derecede düzleşiyor. Sürüngen kaburgalarını yayıyor ve karnını geri çekerek altında iç bükey bir yüzey oluşturuyor. Bu dönüşüm vücudunu aerodinamik olarak daha mükemmel hale getirir. Uçan yılanlar kısa atlayışlarla daldan dala uçabilir veya uzun ağaçların tepesinden daha uzun bir uçuş yapabilir ve bu süre zarfında on metreye kadar uçabilirler. Zehirleri insanlar için ölümcül değildir. Yani eğer Asya'da bir yerde havadan kafanıza böyle bir sürüngen düşerse çok korkmanıza gerek yok. Büyük olasılıkla eğlenceli bile olacaktır. Dokunaçlı yılan. Dokunaçlı bir yılana baktığınızda kafasında küçük boynuzlar olduğunu fark edebilirsiniz. Bunlar ince pullarla kaplı dokunaç benzeri büyümelerdir. İsimlerini bunlardan almışlardır. Bu tür temel özelliği olan dokunaçları sensör olarak kullanılır. Bunlar sayesinde etrafında neler olup bittiği hakkında bilgi alır. Sakinken dokunaçlarını kafasına bastırır ve gerektiğinde onları anten gibi öne doğru uzatır. Dokunaçları sayesinde yönünü tayin eder ve balık avlar. Avlanmaya hazırlanan yılan başını J harfi şeklinde çevirir ve avını bu pozisyonda bekler. Kurban yaklaştığında yılan kuyruğuyla kendini öne iter ve balıklar direkt sürüngenin ağzına girer. Bu alışılmadık avlanma yöntemi çok etkilidir. Avlarının yüzde yetmiş sekizi başarıyla sona erer. Balıklar refleksleri tam işlemediğinde ıskaladığı da olur. Bu arada bu yılan zehirlidir de. Endişelenmeyin. Zehrinin gücü sadece yakalanan balıkları etkisiz hale getirmeye yeter. İnsanlar için tehlikeli değildir. Ayrıca dokunaç yılanın dişleri insanlara zarar vermeyecek kadar küçük ve derindedir. Örümcek kuyruklu boynuzlu yılan. Dokunaçlı yılanlar olur da örümcek benzeri yılanlar olmaz mı? Adından da anlaşılacağı gibi örümcek kuyruklu boynuzlu yılanın kuyruğu örümceğe benzer. İran-Irak sınırında yaşayan nadir bir zehirli yılan türüdür. Nispeten yakın zamanda keşfedilmiştir. İlk defa bin dokuz yüz altmış sekizde tarif edilmiştir. O zamanlar bilim insanları kuyruğunun olağan dışı yapısını çözemedi ve bunun bir doğum kusuru veya yaralanma olduğuna inanıyorlardı. iki bin bir yılında yeni bireyler keşfedildi ve iki bin altı yılında örümcek kuyruklu boynuzlu yılan yeni bir tür olarak onaylandı. Örümcek kuyruklu boynuzlu yılan Ucu örümceğe benzeyen sıra dışı bir kuyruğa sahiptir. Sürüngen vücut özelliğinden tam olarak yararlanmayı iyi bilir. Kaya yarıklarında gizlenir veya barınağının yakınındaki bodur çalıların altında pusuya düşer. Kuyruğunu dışarı çıkarır ve sallanmaya başlar. Bunu örümcek sanan kuşlar ve kertenkeleler tuzağa düşer. Örümceği yemek için geldiklerinde kendilerinin av olduğunu çok geç fark ederler. Örümcek kuyruklu boynuz yılan kurbanlarını bir saniyede öldürür. Bu yüzden sürüngen dünyasının birinci sınıf katilleri arasındadırlar. Dikenli engerek. Sırada Atheris hispida adında daha az ilginç olmayan bir engerek var. Bu sürüngen çok sıra dışı bir görünüme sahip. Pulları kavislidir ve bu da onlara kıllı bir görünüm kazandırır. Uzaktan dikenli bir şeye benzerler. Bu sıra dışı yaratıklar yırtıcı bir yaşam tarzı sürdükleri Orta Afrika'da yaşarlar. Zehirlidirler. Bu yüzden avlarını yakalamak için aktif olarak zehirlerini kullanırlar. Fareler, kertenkeleler ve kuşlar gibi küçük hayvanlarla beslenirler. Bu engerekler geceleri avlanır, gündüzleri uyurlar. Uzunlukları sadece yetmiş santimetreye ulaşmasına ve genel olarak büyük görünmesine rağmen zehirleri çok güçlüdür. Sadece hayvanlar için değil, insanlar için de son derece tehlikelidirler. Bu nedenle böyle dikenli bir sürüngen görürseniz ondan uzak durmak en iyisidir. Carpopis. Yılan denince genellikle en az bir ila iki metre uzunluğa ulaşan büyük veya en azından orta boy yılanları hayal ederiz. Bunda şaşılacak bir şey yoktur. Çünkü birçok yılan bu tarife uyar. Bununla birlikte yeryüzünde çok daha küçük yılanlar var. O kadar küçükler ki solucanlarla karıştırılabilirler. Carpopis de böyle bir tür. Ayrıca ikinci bir adı var. Solucan yılanları. Bu yılanlara minik denebilir. Bu cins bireylerin uzunluğu sadece otuz beş santimetreye ulaşır. Üstleri koyu kahverengi, altları açık pembe veya turuncu renklidir. Başları dar, gözleri küçük ve kuyruklarının ucu keskindir. Carpopis genellikle yer yılanları ve kahverengi yılanlar gibi diğer benzer türlerle karıştırılır. Bu yılanlar zamanlarının çoğunu kayalık topraklarda veya düşen yaprakların altında geçirirler. İronik olarak çoğunlukla solucanlarla beslenirler. Madagaskar yaprak burunlu yılan. Bu bölümü gezegendeki en sıra dışı yılanlardan biri olarak adlandırılabilecek bir yılanla bitirelim. Madagaskar yaprak burunlu yılana baktığınızda sıra dışı burnu hemen gözünüze çarpar. Erkeğin burnunun ucu ince uzun bir şekle sahipken dişinin burnu düz ve yaprak benzeri bir görünümdedir. Türünün adı da buradan gelmektedir. Bilim insanları hala bu yılanların neden bu kadar garip bir burnu olduğunu bilmiyorlar. Bazı uzmanlar burunlarının çiftleşme ritüellerinde rol oynadığına inanmaktadır. Bazıları ise uzun burnun yavru yılanların yumurtadan çıkmasına Yardımcı olduğunu düşünüyor. Ayrıca bir taklit aracı olduğunu düşünenler de var. Ağaç dalında belirli bir asılma stili olan Madagaskar yaprak burunlu yılanlar, Madagaskar'ın her yerinde yetişen vanilya bitkisine benzemektedir. Bu sayede kendilerini büyük hayvanlardan koruyabilirler. Bu yılanların sadece saklandıklarını veya kendilerini savunduklarını düşünmeyin. Aynı zamanda mükemmel birer avcıdırlar. Bu yılanlar zehirlidir. Zehirli dişleriyle diyetlerinin temelini oluşturan küçük hayvanları, kuşları, kurbağaları, kertenkeleleri ve kemirgenleri avlarlar. Zehirleri insanlar için de tehlikelidir ama ölümcül değildir. Isırılan yer şişer ve ağrır. Belirtiler ısırıktan birkaç saat sonra geçer. Bugünlük bu kadar. Bu sıra dışı yılanlardan hangisi sizi en çok şaşırttı? Yorumlarda yazın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.